Merhabalar. Emlakta bizi neler bekliyor ve ekonominin genel gidişatı? Hükümet şimdi on dokuz Eylül'de ve son toplantıda, Eylül Merkez Bankası toplantısında faizleri tekrar artıracak. Politika faizi de bankalarda elli ve elli beş mevduat faizi görmemize neden olacak. Hal böyleyken T L'ye aylık yaklaşık yüzde dört buçuk net faiz ödemesi e, insanları ev alımından uzak tutabilir. Çünkü hakikaten paralar artık yüksek montanlı ve bir karşılığı tutuyor. E, zaten emlakçılar bunu keşfederek üç dört aydır e, internette görüyorsunuz. İşte Kıbrıs'ta yatırım, Dubai'de yatırım hikayeleri falan. Tabii ki bu Kıbrıs'ta en kötü zemin iskele mevkii satılmaya çalışılıyor. E, Kıbrıs'ı biraz tanıyan bilen orada yatırıma girmez. Yıllarca girmedi. E, Dubai çok başka bir olay. J V C bölgesini satıyorlar. Dubai hakkında yorum yapamıyorum. Çok uzmanlık isteyen çok başka bir olay. E, o konulara girmeyeceğim ama hükümetin genel politikası iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçten daha kötü geçecek. Arkadaşlar ev almayı konuşuyoruz ama Türkiye'de bazı kesimlerde gıdaya erişim sorunu başladı. Tekrar ediyorum. Ete, peynire, süte, yoğurda erişim sorunu başladı. Yani biz ev anlatıyoruz burada hani bir milyon dolar, iki milyon dolar ama bazı insanların bazı başka sorunları var. iki bin yirmi dört emlak ve genel ekonomi açısından çok daha sert geçecek. Özellikle Mart seçimlerinden sonra ülkeyi zaten hükümet, Mehmet Şimşek de söylüyor, iki bin yirmi beş ilkbaharında düzlüğe çıkarmaya çalışıyor. Enflasyon önce yük-, yükselecek ve burada dolar, dolara olan ilgiyi azaltabilirse kademeli olarak K K M'yi bitirip sonra da iki bin yirmi altıya doğru faizleri düşürerek enflasyonu kontrol al, bu bugünden yarına olacak bir olay değil. Dolayısıyla iki bin yirmi dört en sert geçen yıl olacak. Tekrar ediyorum. iki bin yirmi dörtte herkes akıllı yatırımlar yapsın. En sert yıl bizi bekliyor. Çünkü zaten hükümetin düzlüğe çıkma politikası iki bin yirmi beş ve sonrası. Bu iki bin yirmi dördün her şeye açık olduğu anlamına geliyor. Dikkatli olun. Money is king, yani cash in <laughs> speak, yani Türkçe konuşalım daha iyi olacak ve doğrusunu söyleyeceğiz. Canlı nakit kıymetli. Hoşça kalın.